Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Benim Adım Bale kitabının tamı tamına sekizinci bölümle devam ediyoruz. Okumaya devam, yılmak yok. Son bir günde video atamadım. Onda da zaten biraz sıkıntılar vardı. Sıkıntılar olduğu için yapamadık. Ama bugün sizlerle yarın tam dokuz ile onuncu bölümü ardı ardına okuyacağım. Diğer iki bölümü okuyamadım tesadüf. Şu an dokuz ya da onuncu bölümlerde bir yerlerdeydim. Evet, çok uzatmadan lafı direkt olarak başlıyoruz. Saçına, pardon, geçtiği bu süreç Greynot için sinir bozucu bir dur kalk dönemi oldu. Bir ay sonra tekrar antrenman normal dönmemişti. Sırtında tuhaf bir his vardı ve koşmakta zorlanıyordu. Kimi zaman bir robotmuş gibi hareket ediyordu. Eğer hızlı hareket edemeyecekse o zaman kime ne faydası vardı ki? Eskisi eski hızına yavaş yavaş kavuşuyor ancak o şimşek gibi süratinin yerin, yerinde yeller esiyordu. Kulüpte yapılan koşu testlerini üçüncülükle bitirmeyi başarsa dostu bu rakibi Tego Walcott onun çok gerisindeydi. Akademideki hocalardan biri olan Go Georges koşu testinden sonra Green'in soyunma odasına yakaladı. Forması ve kramponlarını yere fırlatmış olan Greenhouse başını ellerinin arasına almış düşünüyordu. Ger Ger Georges kendi kö kendine gülümsedi. Bu çocuk gerçekten de en iyisini olmak istiyor. Onun yanında gidip sırtını sıvazladı. Greenhouse, üçüncüye geldin. Yoyo testinde ise bazı oyuncular neredeyse iki katı skor elde ettin. Neden böyle üzgünsün ki dedi. Bu bundan altı ay önce de olsa Tego ile aynı skoru elde ederdim. Eskisi kadar hızlı değilim diye yanıtladı Greynot. Yüzünde ömür boyu hapis ceza çarptırılmış gibi bir ifade vardı. Georges genç oyuncuların böyle yakındığına defalarca kez tanık olmuştu. Greynot tek ihtiyacı biraz cesaretlendirilmekti. Adam çocuğun yanına oturdu. Pardon. Seni uzun süredir tanıyorum ve başarılı olmaya ne kadar çok istediğini de biliyorum dedi. Bu çok güzel fa fakat kendine devamlı böyle baskı yapmazsın. on beş yaşına yeni bastın. Büyümeye devam ediyorsun ve Bedeni de değişimlere uyum sağlamaya çalışıyor. Bugün gerçekten de başarılıydın. Greenhouse George'un söyledikleri üzerine uzun uzun düşündü. Sabır güçlü niteliklerinden biri olma, olmayabilirdi fakat kararlı olduğu kesindi. Eğer eskisi gibi hızlı olamayacaksa o zaman eks, eks, eskisinden iki kat daha yetenekli olurdu. Kuvveti ve yeteneği üzerine hiç olmadığı kadar fazla çalışacaktı. Bir akşam gerçekten de ya hep ya hiç demeye vakti gelmişti dedi. Emma'ya Shotham'da bana neden burs vermediklerini gerektiğini görmenin zamanı geldi de geçiyor bile. Emma göster o halde hal, göster o halde. Önemli gelişme. Soğuk bir Ocak ayı antrenman arası Greenwood bu cumartesi on sekiz yaş altı takımları beraber Norwich'e karşı oynayacaksın dedi. Gergües senin için büyük bir karşılaşma olacak. Başarılar. İşte Greenwood'un beklediği duygu. Bu, beklediği buydu. Ailesi Shot'un Shot'un antrenörleri ve daha önemlisi kendisinin de bu farkındaydı. Yeteneğini göstermesi ve farkından uzaklaştırılmasını engellemesi için eline geçecek olan en önemli fırsatı geçen yıl sırtındaki sakatlık nedeniyle yaşadığı onca sorundan sonra insanlar onun yeteneğine şüphe etmeye başlamışlardı. Galler Okullar, As, Okulları Spor Birliği onu bir kez daha görmezden gelmişti. Rod ve Gergoes ona inanmaya devam etti. Devam et, e, inanmaya devam etmişti olsalar da Shotham'ın Shotham'ın yöneticileri Greenwood'un perform, per, profesyonel bir futbolcu ol, olamayacak kadar ufak ve çelimsiz kalmasından endişe ediyorlardı. Greenwood futbol çok yetenekli olsa da yeterince güçlü değil. Eyvah, bu iş gerçekten de şaka yok. İçinden konuştuğu sanan Greenwood Diego cevabı karşısında şaşırdı.
Biliyorum, bu andan itibaren her maç hayati önem taşıyor. Soyunma odasına doğru koşarken evet ama sen bu takımın yıldız oyuncususun dedi Tego'ya. Yakında A takımıyla maçlara çıkacaksın. Benim için, içinse o an geldi çattık. Geldi çattı. Kötü oynarsam burs alamayacağım. İyi oynarsam umarım burs verecekler. Söylerken ne kadar kolay geliyormuş fakat artık çene çalma vakti değil, eyleme geçme vaktiydi. Daha üst düzey bir futbolun altından kalabilecek kadar iyi olduğunu kanıtlamalıydı. Tego dostunun sırtına bir sap, bir şaplak attı. O halde ikimiz de hayatımızın futbolunu oynasak iyi olur dedi. Annesi ve babası Green'ı desteklemek için batıdan doğruya, batıdan doğruya buraya uzun bir yolculuk yapmışlardı. Norwich'teki bu tesise varmaları neredeyse beş saat sürmüştü. Ancak onları desteklemeleri gereken bir gün varsa o, o da bugündü. Tüm aile Greenwood'un şansını yaver gitmesini diliyordu. Frank maç başlamadan önce on, onunla ayaküstü sohbet etmeye baş, başardı. Taç çizgisinin yanındayken kendisini nasıl hissetti, hissediyorsun diye sordu. Gergin, gerilme, gerilme hareketlerini yapan Green sakin ve dikkatli toplama görünüyordu. Depara kalk, kalkıyormuş gibi yaparak iyidir. Sağ ol, sırtım uzun zamandır ilk kez ağrımıyor dedi. Diye gün geçtikçe hızlanıyorum dedi. Fakat gün geçtikçe hızlanıyordu. Harika bak evlat, bugünün iç, senin için büyük önem taşıyor biliyoruz. Fakat ne olursa olsun seninle gurur duyuyoruz, anladın mı? O yüzden sahada çık ve bir final maçındaymışçasına oyna. O laf nasıldı? Terinin son damlasına kadar sahada akıt değil mi? Gülümseyen Greenwood başını salladıktan sonra daire şeklinde çizilmiş takım arkadaşlarına katılmaya gitti. Oğlunu arkasından bakan Frank bugünün güzel geçeceğini o anda anlamıştı. Maçın başlamasıyla birlikte Greenwood derin bir nefes aldı. Varını yoğunu ortaya koymaya hazırdı. Topa doğru koşarken sakin adını Azalan sırt ağrıları tamamen kayboldu. Kendini harika hissediyordu. Herkesi alt ed- edebilirmiş gibi geliyordu. Maçın ilk kırk beş dakikasında o günde hiç oynamadığı kadar iyi oynamıştı. Savunmayla sıkı mücadele ediyor ve sol kanattan harika ataklarda bulunuyordu. Koşmadığı tek bir an bile yoktu. Norwich savunması bir an önce bitmesini istediği bir maçtı bu. Çünkü Greenwood'un hızını ve yeteneğinin önüne geçemiyorlardı. Kendini tekrar yedi yaşındaymış gibi hisseden Greenwood, Kadeli Park'ta herkese çalım attığı o günlere geri dönmüş gibiydi. Kendisine gol ata-, atamamış fakat Thiago'nun atmasına yardım etmişti. İlk yarı sona eren Thiago üç gol atmıştı. Maçın skoru beş bir olduğundan maç Azizler için büyük bir galibiyetti. Greenwood yorgun düşmüş, daha iyi oynadığı için mutlu olmuştu. Bursu kazanmak için elinden geleni yapmıştı. Burada o kitap okumamıza son veriyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunlara emek veriyorum. Emeğin karşılığını siz verin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.